Son günlerde bir anket yapıldı ve bu anketin sonuçlarına göre de Türkiye'de şu anda seçim olsa kime oy verirsiniz sorusu sorulan deneklerin verdiği cevaplara göre hem AKP'de hem CHP'de müthiş bir erime olduğu hakikati ortaya çıktı. Şimdi CHP özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra Özgür Özel'in başa geçmesiyle beraber AKP çizgisine doğru ya da Erdoğan çizgisine doğru yaklaşır hale geldi. Politikaları itibariyle, söylemleri itibariyle vesaire. Ve de bu halka da şu anda yansımış durumda. CHP'li seçmene de yansımış durumda. Oylarını kesmeye başladılar, azaltmaya başladılar. Şu anlama gelebilecek bir şey demiyorum. İşte başka bir parti çıkacak ya da yok. Şu anda AKP, CHP ile beraber, MHP ile beraber yeniden iktidar olacak. Ben bunu demek istemiyorum. Fakat sormak istediğim başka bir soru buraya bağlanarak aynı zamanda. Şimdi partilere baktığımız zaman AKP'ye iflas etmiş durumdalar. Bunun en iyi göstergeleri başlangıçtaki Adalet ve Kalkınma Partisi ile şu an geldiğimiz noktada AKP dediğimiz suç örgütünün vaatleri ve gerçekleştirdikleri, ülkeyi soktukları durum ve AKP'nin genel başkanı olan şahsın da söyledikleri. CHP'nin hiçbir vaadi yok, hiçbir ümit verici tarafı da yok. MHP zaten ne olduğu belli. Başka partilerde de böyle bir gelecek vaadi yok. Böyle bir noktada, yakın bir gelecekte siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye siyasetinde ne olur? Yeni bir partiye mi ihtiyaç var? Yeni bir oluşuma mı ihtiyaç var? Yeni bir ne diyeyim koalisyona mı ihtiyaç var? Nasıl görüyorsunuz siz?
Ya bu tablo aslında siyasetin çözüm üretemediğini ve tıkandığını gösteriyor. Yani siyaset çoktandır tıkanmıştı. Erdoğan bunu ne yapıyordu? Altakke ver külah yaparak, muhalifleri sindirerek, yok ederek, imha ederek, bazen satın alarak, çoğunu satın almıştı. Yani işte Numan Kurtulmuş, Süleyman Soylu tutun, işte Meral Akşener'e kadar, şimdilerde Özgür Özel'e kadar. Yani burada da bir problem var. Zaten Türkiye kimler yönetiyor sorusunun da şeyi bu. Yani bir şekilde muhalifken ya kenarda dururken iddialı olan insanlar güce doğru yaklaşınca bir şeylere evriliyorlar. Fakat bütün bunlara rağmen, bunu konuşacağız sonunda, bütün bunlara rağmen siyaset ve iktidar Cumhurbaşkanı ile birlikte, muhalefetiyle birlikte artık çözüm üretemez durumda. Ve insanlar siyasete güvenmiyor. Yani şu sonuç, hem AKP'nin düşmesi hem CHP'nin düşmesi, kararsızlar diye bir yeni kitlenin giderek büyümesi, siyasetin çözüm üretemediğini gösteriyor. Ve siyasete güven duyulmadığını gösteriyor. Bu en kötüsüdür aslında.
İnsanlar siyaset kurumuyla, demokrasiyle bu ülkeden çıkılamayacağını, bu çukurdan çıkılamayacağını veya bu aktörlerle çıkılamayacağını görüyorlar. Bir tıkanmışlığı gösteriyor, bir hayal kırıklığını gösteriyor toplumdaki ve aynen İran'da olduğu gibi, İran'da da öyle. Bugün Molla rejimi var ama İran'da bu Molla rejimine halkın görev onayı %25'lere kadar düştü. Yani %75'i İran'ın bu rejimi onaylamıyor. Ama o istemiyor, gitmesini istiyor.
İstemiyor yani.
Ama o rejim gücü, silahlı kuvvetleri her şeyi kontrol ettiği için o %75'in rağmına orada duruyor. Türkiye'de de böyle bir duruma gidiyoruz. Böyle zaten. Ama bu giderek ağırlaşıyor. Yani giderek daha fazla insan muhalefetiyle, iktidarıyla siz bana ümit vermiyorsunuz, ben size güvenmiyorum, siz bir çözüm üretemiyorsunuz diyor. Bu bir yönüyle de aslında bir anomidir, bir tıkanmışlıktır. Hani böyle durumlarda eski Türkiye'de olsa TSK devreye girer ve işte darbe yapar filan derdik. Ama TSK da yok. Darbe istediğimiz için değil. TSK da bitirildi. Yani Türkiye'de mevcut siyasi aktörler olayları tıkadılar. Memleketin önünü kapattılar. Ama bir şekilde çıkış olabilecek her kapıyı da kapattılar. Bir alternatif de yok. Yani bir siyasi lider çıksa ya bir şekilde ölüyor, ya satın alınıyor, ya dönüyor filan. Mesela bununla ilgili ne derece eğridir, doğrudur bilemiyorum. Yani Süleyman Soylu'nun AKP'ye katılmadan önceki durumunu hatırlayın. Demokrat Parti'nin başındaydı.
Söylemleri var hocam, o kadar sertti ki o söylemler.
Demokrat Parti'nin başındaydı. Ne kadar sert eleştiriyordu ve toplumun bir kesimine de ümit veriyor idi. İşte kimler yönetiyor ülkeyi, bu Süleyman Soylu'yu da o sorunun içine katmak lazım. Böyle bir Süleyman Soylu'dan sonra hani o dönem iyi kötü bir güven veriyordu, bir çizgisi var filan zannediyordu. Böyle bir canavar, ilkesiz, ahlaksız bir Süleyman Soylu çıktı. Bunu o zamanlar bir arkadaş bana dedi ki ya aslında Süleyman Soylu AKP'ye, Erdoğan'a katılmak istemiyor. Genç, bu yoldan yürümesi kendi siyasi ikbali adına daha iyi olmaz mı filan diye böyle o çevreleri tanıyanlara sorduğumda şöyle demişti birisi. Ya Süleyman Soylu müstakil siyaset yapmak istiyor ama Erdoğan'ın bu teklifine teklif etmiş ona, ne istiyorsan gel vereyim sana. Genel başkan yardımcılığı, bakanlık, her ne istiyorsan, ben bu teklife hayır dersem başıma büyük işler gelir. Ailemden, kendimden korkuyorum dediğini bana aktarmışlardı. Yani güvendiğim bir arkadaşım. Şimdi böyle bir şey var. Yani kim yönetiyor onun için. Muhalif herhangi bir akım, bir kişi, bir parti olduğunda bir şekilde böyle tuhaf bir şekilde dönüşüyorlar.
Çizgi dışına çıkıyorlar. En son Özgür Özel'de gördüğümüz üzere AKP'nin ve Erdoğan'ın, AKP'nin bile değil, Erdoğan'ın payandası haline, yardakçısı haline geliyor. Ama bu oyun da artık sürdürülemez. Yani Erdoğan'a da güven yok. Alternatifleri bitirse de, muhaliflerini yok etse de, her şeyi kontrol etse de bugün kontrol ediyor. Bugünkü Erdoğan'ın hakim olduğu güç 2. Abdülhamit'te yoktu. Osmanlı sultanlarında yoktu. İddialı söylüyorum bunu. Yani bu kadar güce sahip değillerdi. Her şeyi yönetiyor. Her şey onun elinde. Herkesi o atıyor biliyorsunuz. Üniversite rektörlerinden kaymakamlara kadar bütün her şey onun elinde. Parlamentoyu zaten kenara itti. Yasama diye bir şey yok. Bir kararname çıkarıyor. Yasa hükmüne geçiyor. Ama buna rağmen eriyor. Erdoğan'a güven yok. Çünkü insanlar buradan bir çıkış olmadığını, buranın ucunun bataklık olduğunu görüyorlar. Bu son siyasi tabloda yani hem AKP'nin hem CHP'nin erimesi, evet AKP şapkayı öne koyar mı koymaz mı onu bilemiyoruz ama en azından muhalefetin adam gibi muhalefet etmek, hakikati söylemek adına şapkasını öne koyması gereken bir tabloyu gösteriyor. Halk muhalefete de güvenmiyor yani.
Hocam şu anda muhalefet partilerinin içerisinde Türkiye'yi falan gerçekten düşünen olduğunu zannediyor musunuz?
İşte onu zaten kim yönetiyor? Muhalefet de yok. Yani her şeyle sanki senarize edilmiş, kurgulanmış bir düzlemde gidiyor Türkiye ve bunun baş aktörü olarak işte Erdoğan konmuş. Erdoğan'ın etrafında sahnede dolananlar onu ayakta tutmak, onu sahnede tutmak üzere figüranlık görev verilmiş. Böyle bir tiyatro seyrediyoruz gibi bir hal var.
Aynen öyle hocam. Erdoğan'ı nasıl tarif edersiniz deseler ne dersiniz hocam?
Şekilsiz, bir kaba girmeyen deniz anaları var denizde.
Hı.
Tutsan tutamazsın, yakalasan yakalayamazsın, maddi bir şey desen değil filan. Böyle amorf, hiçbir şekli olmayan, hiçbir ilkesi olmayan, hiçbir kuralı olmayan ama şey itibariyle, pazarlama itibariyle de çok güzel o pazarlama yöntemlerini kullanabilen bir adam. Ama şöyle hani onu yine sonunda konuşalım. Yani ben Türkiye'nin son 10 yılının milletin lehine, Türkiye'nin lehine, ülke lehine bir süreç olmadığını, milli olmadığını düşünüyorum.
Hocam
Onu daha sonra sonuçta konuşalım.
konuşuruz. Konuşuruz. Sevgili seyircilerimiz de bir yazsınlar bakalım. Recep Tayyip Erdoğan'ı nasıl tarif edersiniz? Bir yazın bakalım. Bir seyircimiz yazmış, kötülük demiş. Yutan eleman demiş bir tanesi. Yazın lütfen. Bakalım siz ne diyeceksiniz?